Artık hep tatlı olacak mısın kızım? Bol bol uyudu. Hı? Elisacığım, nasıl bir tatlı olacaksın? Anlatsana bana. Şimdi anlattın ya, yanakları böyle tatlı olmuş. Bu ne?
Yuvarlak oldu.
Ha, evet.
Bu aşağıda.
Sen bugün uykumu aldın mı? Anlat bakalım. Uykusu aldın mı?
Hangi tatlıyım demiyor mu?
Çok tatlısın. Tatlı çocuklar ne yaparlar?
Hiç anneyi üzmezler.
Evet, hiç üzmezler. Başka ne yaparlar?
Bulaşık yıkarlar.
Evet, yardım ederler. Kek yaparlar, çorba yaparlar. Oyuncak toplayacaklar. Değil mi? Sen bunu hepsi yapıyor musun? Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmayacağım.
Yapacaksın. Sen anayı çok seviyorsun.
Aa, kapat.
Tamam. Çık, kapattık.
Ne yapıyorsun hala?
Mesajları okuyorum. Sen kaç yaşındasın ki? Kaç yaşındasın? Unuttun.
3.
3 mü? 3 için çok büyüksün. Say parmakları.
Bir, iki, üç, dört.
4. Peki Kırmızı Balık şarkı biliyor musun?
Biliyorum. Gölge kıvrana kıvrana yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor.
Kırmızı balık.
Kırmızı balık yüzüyor. Oltasını avcı geliyor. Oltasını atıyor.
Kırmızı balık kaç kaç.
Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç.
Aferin.